Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle bir kalp bırakıyoruz. Hem de öpücüklü. Bakın şimdi. One man squad atacağız arkadaşlar. Efsane mi efsane. Ama abi sıkıntı büyük. Neden büyük? Çünkü hesabımız Arjantin'de abi. Brezilya'ya gitti tableti, oradan Arjantin'e gitti. Gidiyordu gidiyor. Bu arada sabahın yedisi falan video deniyorum ben arkadaşlar. Yani güzel bir keyifli bir maç atacağım. Her neyse abi, tablet gelinceye kadar bu şekilde devam edeceğiz. Seviyorum sizleri. Güzel bir maç atalım. Bu arada hala beni yalnız bırakmayan herkese teşekkür ederim. Hala izliyorsunuz, like atıyorsunuz. Bunlar benim için çok değerli. Ne diyordum? Bir gün herkes unutup gidecek ve herkes unuttu gitti ama siz hala buradasınız. Sevgiler, saygılar abilerim, kardeşlerim. Like atmayı unutmayın. Kanalı paylaşmayı unutmayın. Her gün saat on birde video gelecek. Nimo T V'de de her gün akşam yayınlarımız oluyor arkadaşlar. Hadi şöyle güzel bir maç atalım. Keyifli seyirlerimiz olsun. Yani bizim için güzel, keyifli bir maç olacağı kesin abi. Gerçekten söylüyorum. Ama ne kadar zevkli olur bilmiyorum. Sabahın saat yedisi ve ben hala uyumadım. Sizlere video çekmeye çalışıyorum. Yani böyle win geliyor ama böyle değişik kötü winler böyle, anladın mı? Kolay killer, fightsız falan. Ben de öyle çok sevmiyorum. Abi kalabalık olsun istiyorum, anladın mı? Oyunumuz kalabalık olsun. Rakipler güzel olsun. Fightlar zevkli olsun böyle. O yüzden sizlere güzel içerik üretmek için kaçıncı uğraşışım bilmiyorum abi. on dört kişi var. Çok az. yirmi oldu. Gayet iyi. yirmiye ben okeyim abi. Şimdi burayı aldırtmamam lazım benim ya. Buraya oynayanlar var mı? Var. Kardeşim hoş geldin. Kardeşim sen de hoş geldin. Başka gelen var mı? Tamam, başka gelen henüz yok. Açıl susam açıl. Abi oraya rushlamam lazım benim hızlıca. Aha. Abi onlar nasıl vurdu bana öyle ya? Yakınım var. Abi yine canım bir. Abi burayı çözmem lazım ben. Gerisi hikaye ya.
Tamam, tam olarak bundan bahsediyordum. Bomba çekti. Çektim bombayı kanka. Çektim bombayı kardeşim. Ne oldu? Çok olmadı mı o? <laughs> Benim çikolatalı gofretim. Şimdi aha burada birileri var. D B S'li bir kardeşimiz de var. Yani o D B S mermilerini bana ver, ben daha çok iş yaparım burada. Tamam mı? Ne yapıyor lan o manyak? Oğlum ne yapıyor o manyaklar? Harbi ne yapıyordu onlar? Lan neredesiniz? Ya adam bulamıyorum ya, problem var. Aha önüm yakın. Tamam, kurnazı vurdum. Tamam, bunu hallettim. Aha arkamda biri geldi. Aha. Oo, burada büyük fight var birader. Aha karşıdan karşıya geçiyor. Oha. Aa, nasıl vuramadım onu? Abi bir sürü kill var. Abi lütfen üzerinden geç. Tam üzerinden geçsene. Tam üzerinden geç hemen. Ah tamam, üzerinden geçiyor ama biraz uzak ama geçiyor. Nasıl vuramadım ya? Abi vurur oyunumu devam ederdim on beş kille on altı kille. Ah be evlat. Ah be. Oğlum nasıl kaçırdım onu? Bir killim geldi. Oğlum ikisi birden ezilmedi bu arada. İkisi birden ezilir diye düşündüm ben. Geldim kardeşim.
Kardeşim o öyle oynanmaz, böyle oynanır. Biraz önce kusuruma bakmayın. Dalgınlığımı gelmiş olabilir. Ben o adamların yerinde olsam buraya inerim tekrar. Tamam, kill de aldık. Abi orada fight var. Danger, danger. Şu kiliseden biraz oynarım ya. Kiliseden böyle A M R falan filan. Değil mi? Buradan zevkli olabilir. Neredeler? Göremiyorum ki. Vuruyor birilerini ama. Ay mermi boşa gitti ya. Atladı o da. Orayı temizledi o ya. Danger adı adamın adı. Harbi harbi temizledi orayı ya. Killer boşa gitti. Keşke direkt kafa atsaydım. Dedim A M R oynayayım birazcık. on altı kişi kill var. on sekizde kalan var. Oğlum bura bayağı kalabalık bu arada ha. Neredesin? Ben kusura bakma, çekeceğim ya. Hı hı. Güzel bomba. Ne yapacaksın şimdi? Ya ben direkt aşağı vururum onu da. Ya.
Bum. Tamam. Lan nasıl çekemedi o? Kanka. İyi vurdu ha çocuk. Biri bomba atıyor bomba mesafesinde. Aa, olaylara bak sen. Bir kardeşimiz gelmiş, hoş gelmiş. Buraya bomba gelir mi? Tamam. Hepsini çözeceğiz abi. Alanda yerimizi alalım. yirmi kilimizi aldık. Win'e doğru gidelim. Alan nerede? Abi parça alanı. Aa, köprü tutulur lan. Allah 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 Allah. Köprü tutulur abi. Köprüden oynanır abi. Bu işi çözeriz biz. Aga be. Kendi hesabım olsa da oynasak. Üzücü ya. Kendi hesabımız yok kral. Bu kendi hesabım da dolu bir hesap değil ya. Kendi diğer hesabım çok doluydu. O da tablet Arjantin'den gelince artık oynayacağız nasipse işte. Ayak sesi duyar gibi oldum. Bana mı öyle geldi? Nerede adamların? Tamam, ikisi orada. Oy, ne spreydi lan. Yani bir vurduk, iki vurduk, geriye iki kaldı. Mantıken iki kaldı kanka. Onu da vurmaya gideceğiz yani, artık yapacak bir şey yok. Onu vurmayacağım. Dans ederken oynaşacağım abi. Gerçekten vurmayacağım. Onun dans etmesini istiyorum bak. Şurada yüzüyor. Onun dans etmesini izleyeceğim abi.
Öldü o da. Canı bir. O zıplıyor. Selamun aleyküm. Ne haber lan? Ne haber, nasılsın?
أهلين أهلين يا حبيب القلب.
Habibi.
أهلين أهلين.
Okey.
وش الحالة؟
Adam ne anlatıyor bana oğlum bilmiyorum ya. Ne alaka bununla ya? Abi ben ban yemek istemiyorum ya. Ya da şöyle rastgele bomba atsam ne olur acaba? Kafasına düşer mi? Vurur mu acaba? Ha? Arap'tan düşman. Oğlum kit mit basıyor bu. Çözemedim ya biz. Ben bu işi çözemedim ya. O adam beni vurur. Şimdi vuramaz. Bu Habibi evini salacağım bakalım. İhanet edecek mi bilmiyorum. Ama ihanet eder mi bilemem.
وي برو وي وي وي.
Thank you bro.
أه،
Win al, win al. Okay.
أوكي أوكي.
Kill me bro. Kill me. Kill me.
وي وي وي.
Okay.
وي.
Kill me. You are win.
أوكي ثانك.
Okay, no problem bro. I love you baby to.
ثانك يو.
Ne demek kardeşim?
ثانك يو.
I am Turkish player.
نايس نايس. I am Algeria bro. I am Algeria.
Oh.
Oh big love, big love.
Good good night. Good good night bro.
Good night, good night. Thank you bro.
You YouTube mezarcı. YouTube mezarcı bro.
Algeria.
Yeah.
Nice. خوا خوا. ميرسي.
Okay, thank you bro. Bye bye. Ama bir takipçi kastık lan. Ama bir takipçi kastık lan. Abi çok güzel olmadı ama. Arabik Teyyare kardeşimle muhteşem bir win saldık. Harika bir oyundu. Ben gerçekten çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Yani böyle eğlenceli videolar iyi oluyor ya. Hmm, düşünüyorum nerede problem vardı? Pochinki atladığımız yerde problem vardı. Pochinki'de bizi vurdular. Tekrar geri döndük ve A M R'mizi aldık.
Oyunumuzda oynadık. Zevkli fightlar oluyor arkadaşlar. Ama tabii ki de daha iyi zevkli ve güzel fightlar izlemek istiyorsanız Nimo T V'de yayında oluyorum arkadaşlar. Geceleri ben akşamlar dokuzda turnuvalarımız var. Turnuvalarda yer alıyorum. Uğrarsanız sevinirim. Bir videonun sonuna geldik kanka. Kendine çok iyi bak. En beğendiğin sahne neresiydi mesela? Pochinki fight'ı iyiydi ya da ne bileyim ben son adama kill salman iyiydi, win salman iyiydi. Yazabilirsiniz. Bilmiyorum, belki daha farklı yerler vardır ilginizi çeken. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizleri. Görüşürüz. Bay bay.